Vel mütesallutu, tasallut edenler, efendim zorbalık yapanlar, mütegallibe, yani güç kullanarak insanlara, insanları istedikleri yönde efendim çalıştıranlar, konuşturanlar vesaire neyse. Evet. Ala ümmeti, ümmetime. Bu FETÖ ne mutasallut olmuştu başımıza ya. Herkese şantaj, herkesi tehdit, herkese kumpas. Böyle çıt çıkaramıyor millet yani. Devleti ele geçirmiş. Ya. Ümmetimin üzerine zorbalık yapıp efendim e, baskı kuranlar yani. Baskı. Baskı kuranlar. Niye yapıyor bunu? Mühim mesela. Tayyip Bey'e yapılanlar. Yani niye Tayyip Bey millet niye seviyor? Niye tutuyor? Niye rey veriyor? Ne yapacağız? Allah'ın aziz ettiğini zelil edelim. Ya bu itibarı Allah veriyor. Sevgiyi Allah veriyor. Bu insanlar buna rey veriyorlarsa Allah için veriyorlar. Veyahut Allah için vermese de menfaati için de veren olur. Ben işte herkes Allah için veriyor diyemem tabii ki. Yani adam der ki düzen bozulmasın, istikrar devam etsin bilmem ne. Buradan benim şeyim var, menfaatim var. Tamam. Ama bu sevgi, bu yöneliş, bu itibarı kim yaratıyor? E Allah yaratıyor insanlar. Kolay mı? لَوَنْفَكْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Bütün dünyanın parasını döksen diyor, insanların kalplerinin arasını birleştiremezsin. Yüzde elli iki insan bir yerde birleşir mi? Yüzde elli iki insan. Şurada bir evde, bir ailede bile dört kişi, dördünden ayrı her kafadan bir ses çıkıyor. Dört kişide. İki kişi kardeş, ikisi birbirinden ayrı görüşte birbirine geçinemiyor. Yüz kişiden elli iki kişi Tayyip Bey'de ittifak ediyor. E bu nasıl oluyor? Çünkü Allah o itibarı veriyor. Bak ne buyuruyor Kur'an? Bütün dünya bir araya gelse, bütün dünyanın parasını harcasan, sen şunu sev, sen buna destek ver, sen bunu tut, sen bunun dediğini yap. Buçuk dediğimi çık, tankların önüne geç. Adam ölümüne gitti millet. E laf dinledi. Ama bu itibarı Allah veriyor. Laf dinleme, teshir, müsahhar kılmak Allah'ın elinde, itaat ettirmek Allah'ın elinde. E Celle Celal, hani kudretinde demek istiyorum. Haşa eli deyince manası. Buradaki el mecaz olduysa anlıyorsunuz tabii ki. O zaman e bu FETÖ ne yapıyor? Vay efendim bu niye seviliyor? Vay biz bunun itibarını niye düzelte, bozamıyoruz? Yok on yedi yirmi beş yaptık tutmadı. Onu yaptık tutmadı. Oğlundan bir şey söyledik tutmadı. Yanındakine bir şey taktık tutmadı. Tutmadı, tutmadı. Al sana darbe. Tutmadı, al sana ekonomik darbe. Tutmadı, al sana bombalar patlatma, iç savaş tehlikesi. O da tutmuyor elhamdülillah. O da tutmuyor. Çünkü bunlar, tabii FETÖ, arkası zaten Siyonizm ama e, C I A, Mossad bilmem ne. Ve lakin biz tabii burada Müslümanım diyenleri konuşuyoruz. Çünkü zaten FETÖ, yani bunlar namaz kılıyorlar göya, karıları kapalı göya. Halbuki lanet edilmişler. Mel'undurlar. Altı kişiden biri mel'un kimdir? Ümmetimin üzerinde baskı kuran, Zorla onlara yönlendiren ve şunu yapacaksın, bunu konuşacaksın, bunu yapmayacaksın, bunu etmeyeceksin diye insanları cebarut bir efendim e, hüküm ile yönetmeye çalışan. Peki bunun gayesi ne? Allah'ın itibar verdiğini zelil edecek ve yuizze aziz edecek. Kimi men o kimseyi ezelle zelil etti. Kim? Allah Allah. Allah FETÖ'nün hocasını, bu Fethullah denen adamı Allah zelil etmiş. Alçak etmiş. Adi etmiş. Neden? Adam dinini değiştirmiş. Adam din arası diyaloğa kail olmuş. Adam Yahudi Hristiyan cennete girecek demiş. Adam Muhammed Resulullah'sız olur demiş vesaire vesaire. Ben bunları senelerce anlattım. Allah'ın zelil ettiğini aziz edecek. Şimdi bunun adamları güya namaz kılıyor, abdest alıyor, karıları kapalı. Askeriyeye girmişler, polise girmişler, emniyete girmişler. Bütün devletin bürokrasilerini ele geçirmişler. Ondan sonra ne yapacaksınız? Hocamızı halife yapacağız. Hümeyni Fransa'dan geldiği gibi bu da Amerika'dan gelecek, devleti bu yönetecekler. Yani ne oldu? Allah'ın zelil kıldığı FETÖ'yü aziz edecekler. İtibarlı yapacaklar. Halife-i ruhi zemin yapacaklar. İslam alemini buna bağlayacaklar. Bu zelil adamı, rezil adamı, kepaze adamı, ruh hastasını. Ha, buradan olacak. E, Tayyip Bey'e millet itibar ediyor. Niye buna itibar ediyorlar? Rey veriyorlar. Devamlı seçimi bu kazanıyor. on beş senedir bunu gönderemedik. Ne yaparsak yapalım. E Allah seçtiriyor, Allah sevdiriyor falan. Yok, biz Allah'a karşı da iş yaparız. İşte Allah'ın aziz ettiğini zelil etmek için, zelil ettiği alçak herifleri de aziz etmek için ümmetime karşı ceberut ve baskı kullananlar.